Ya yok ama anasını.
<laughs> Hey hey hey!
<laughs>
Seni duyabiliyorum.
C S oynuyor yüzde yüz bak. Bak yüzde yüz counter oynuyor burada. <laughs> Kalıbımı basarım buna.
Kardeşim mikrofonu
Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir.
Mikrofonu kapatmayı unutmuş.
Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse.
Hoca da çok tatlı değil mi ya? Yapmayın oğlum şöyle şeyler. Harbiden böyle saçma sapan trollemeye çalışan insanlar varsa yapmayın aga. Hoca diyor ki bir özür hak ederdik de neyse diyor hala.
Şimdi So here for example.
Duyar kasıldı.
Amına koyayım. <laughs> Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba?
Çok güzel.
Kimsin sen bu kadar rahat konuşan?
Ha bir de hocayı da duymuyor. Hocanın sesini de kapatmış.
Allah Allah. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne ip?
Hocam galiba oyunda mikrofonu...
Kardeşim mikrofonu
Hocam bu arkadaşı
Adam C S oynuyor değil mi bu arada? Kesin C S ya.
Kanka mik mikrofonu kap.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Flash.
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun.
Oyda satıcı geldi. Sınıfın satıcısı geldi. Güzel bir de şeye taktiğe bak. Herkes sesini kapatsın, kim oldu anlaşılır diyor. Ulan satıcı. Niye sattın ki şimdi adamı?
Bilirsiniz.
Ama şu an e, bu farkında değil. Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum.
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.